Şöyle yaparken evet.
Açmaya çalışıyorsun yani.
Sonra katla tekrar yapma rotasyonları
Buradan ışığa bassana bir Cengiz, ne olacak?
Şurada bu kadar yeter, osteotomi yaptık. Çift seviye osteotomi. İki tarafta uzayacak bu.
Tamam, biliyorum, gördüm zaten.
Tamam. Tamam mı? Ben Doktor Murat Önder, Midyat Devlet Hastanesi ortopedi hekimiyim. İşte biz burada bir ekip olarak çalışıyoruz, ortopedi ekibi. Bu ekipte Doktor İbrahim Kuşak, Doktor Seyit Ali Güçlü de yer almakta. Ekibimizle burada ortopedik cerrahi ameliyatlar gerçekleştirmekteyiz. Yaklaşık bir yıldır burada bulunuyoruz. Çeşitli vakalar yapıyoruz. Bu vakalarımızda da bizi gerek yönetimsel olarak başhekimliğimiz, gerek anestezi hekimimiz oldukça fazla desteklemekte. Bize 2-3 hafta önce bir hastamız başvurdu. Hastamız yaklaşık 3 yıl önce bir kaza geçirmiş. Kaza sonrasında uyluk kemiğinde bir kırık meydana gelmiş. Bu kırıkla birlikte en son 1,5 sene önce olmak üzere bir cerrahi işlem geçirmiş, toplamda 2 tane. Kırıkta hem kaynamama hem de bacağında kısalık meydana gelmişti hastamızın. Hasta aksayarak yürüyordu ve oldukça ciddi ağrıları vardı. Bize başvurduğunda ona nasıl bir ameliyat yapacağımızı izah ettik. O da bu konuda bilinçli bir hastaydı gerçekten. Hastamızın hem kaynamayan kısmını hem de kısalan kemiğini aynı seansta hem kaynamaya yönelik hem de bacağını uzatmaya yönelik bir ameliyat gerçekleştirdik. Tek taraflı bacak uzatma ameliyatı, aynı zamanda kaynamayan kemiği kaynatma ameliyatı olarak. Bunun sonucunda yaklaşık bir ortalama 5 santimlik bir uzama ve beraberinde de kaynamayan kısmı kaynama şeklinde bir cerrahi işlem olacak bu. Midyat Devlet Hastanesi'nde daha önce çok yapılmamış bir ameliyat bu. Biz Midyat Devlet Hastanesi ortopedi ekibi olarak 3 kişiyiz burada ve burada gerçekten bu bölgesel anlamda da faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Sonuçta bu bir ekip işi ve ekipte de herkes dediğim gibi en başta aktif olarak çalışmakta. Gerek anestezi ekibi olsun, onlar bize bu komplike vakaların alınmasında yardımcı olmakta. Gerekse yönetimsel olarak hem başhekimliğimiz hem idari bölüm bize ameliyat yapmamız konusunda, ameliyatları yapmamız konusunda her türlü fiziki ortamı sağlamakta. Böyle olunca da güzel işler çıkarmaya çalışıyoruz. Umarım da sonuçlarını olumlu olarak göreceğiz hepsini. Bu iki taraflı boy uzatma işlemleri ortopedik olarak yapılabilir bir işlemler. Aslında bundan çok farklı değil. Ancak kozmetik boy uzatma bizim çok yaptığımız bir işlem değil. Sonuçta tek tarafı kısa olan, yürümekte zorlanan hastalara öncelik vermekteyiz bu manada.
Bu hastalarımız da aynı gün aslında iki hasta ameliyat ettik biz. Birinin uyluk kemiğini uzattık. Uzatıyoruz bu bir hastanın. Diğer hastanın da kaval kemiğinden uzatma gerçekleştiriyoruz. Öbür hastamız da hem kaval kemiğinde kısalık tek taraflı hem de bir deformitesi olan bir hastaydı. Ona da başka bir sistemle dereceli olarak zaman içinde uzayacak şekilde bir oluşum aynı günde meydana getirdik. Bu ameliyatlar sonrasında hastalarımızı yaklaşık bir hafta 10 gün yatırıyoruz. Bu uzama işlemi de uzatacağımız miktara bağlı olarak bir ay, 1,5 ay sürebiliyor. Uzatma bittikten sonra hastamızın dışarıdan koyduğumuz aparatları çıkarıyoruz ve kaynama sürecini bekliyoruz. Yaklaşık 4-5 ayda hastalarımız eskisi gibi, hiç problem yaşamamış gibi olmalarını bekliyoruz. Biz hem Mardin çevresi hem de Midyat bölgesi olarak Midyat Devlet Hastanesi'nde bu ameliyatları yapabilmek bizim için gerçekten oldukça ümit verici. Sonrası için de oldukça güzel şeyler olacağının göstergesi. Sonuçta dediğim gibi bu bir ekip işi. Ekibin bu anlamda uyumlu çalışması da çok önemli.
Fadıl Gümüş, Mardin Nusaybinliyim. Ben iki keredir ameliyat oluyorum. Ben çok yere gittim. Yani hiç kimse bana ne cevap vermediler. Ben de evde oturuyordum. Bir araştırdım. Dedim Midyat'a doktorlar geliyor. Bir baktım Murat Hoca yani şeyime kesildi. Murat Hoca'nın yanına geldim direktman. Yani zaten fazla şey demedi bana. Zaten işlemler hemen hemen belliydi zaten. Ama net olarak yani tatmin oldum. Dedi seni ameliyat edeceğim. İstiyor musun? Dedim sorgusuz sualsiz istiyorum. Murat gibi hoca lazım bu bölgelere. Bütün ekipleri, hastane, yönetim gerçekten yani hepsinden Allah razı olsun. Böyle hekimlerimiz gerekli buraya, bu bölgeye. Çünkü bu bölgede çok kısıtlamalar olmuştu zamanında falan. Allah bin kere razı olsun. Emeği geçen herkese, herkesin de eline sağlık. Allah razı olsun. 4 yıldır pandeminin başından beri çekiyorum ben bunu. İki keredir ameliyat oluyorum. Kaynama olmuyor. 2 ay, 3 ay kaynama oluyor. Ondan sonra olmuyor. Yani ağrılarından bak 4 senedir çekiyorum ben bu ağrıları falan. Yani bir türlü bir sonuç alamadık. İşte Murat Hoca'nın yanına geldim. Durumu izah ettim ona. Dedim hocam 4 senedir çekiyorum ben bunu. İşte hoca dedi bu işlemleri yapacağım sana. Bir kısaltma, hem uzatma, hem o kaynamayan kemiği de yapacağım. Dedi, yeter ki gönlün rahat olsun. Ben zaten belliydi hocam. Yani direktman yani yapabileceğini biliyordum ben zaten.